Biliyorsun biz bir Müslüman toplum olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihim buyurmuş. Yani manası şöyle: hepiniz çobansınız, hepiniz mesulsunuz, mahiyetinizdekilerden sorumlusunuz. Ben bir baba olarak çocuklarıma terbiye amaçlı bir şey söylediğim zaman eşim bana destek olacağı yerde köstek oluyordu. Allah'a yemin ederim ki bir Müslüman olarak Allah'ın adına yemin ederim ki eşime tokat vurmadığım halde eşim çocuklara destek olmak için karakola gidip yalan beyanda bulundu. Eşim bana şiddet uyguladı dedi. 2-3 ay böyle ayrı ayrı uzaklaştırma cezasını aldırdı. En son da 6 ay uzaklaştırma cezasını aldırdı. Şimdi ben bütün din kardeşlerime sesleniyorum. Bir baba olarak ben çocuklarıma terbiye vermek amacıyla bir şey söylemeye hakkım yok mu? Ama bugünkü iktidar öyle kanunlar çıkarmış ki İstanbul Sözleşmesi diye bir sözleşme. Bu sözleşmeye göre sen çocuğuna bir terbiye amaçlı bir şey söylesen, çocuğun sebepsiz yere karakola bir telefon etse, tamam baba olarak senin işin bitti, hemen şiddet adı altında evden uzaklaştırma. Şimdi kardeşlerim, bir evin çatısını kaldırdığınız zaman oraya yağmur da düşer, dolu da düşer, kar da düşer, toz toprak da düşer. Bir baba evin çatısıdır. Bir baba evin içinden çıktıktan sonra, onlar sorumsuzca hareket ettikten sonra terörist de olur, hırsız da olur, yan kesçi de olur, eşkıya da olur. Her şeyi polisiye tedbirlerle halletmek mümkün değildir. Herkes kendi evinin önünü süpürürse sokak kendiliğinden temizlenir demişler atalarımız. Bir Müslüman baba olarak ben çocuklarıma bunları söylüyorum. İstanbul Sözleşmesi'nde kadının beyanı esastır, erkeğin beyanı geçersizdir kanunu getirmiş. Kadın gidip orada ne kadar yalan beyanda bulunursa o kadar geçerlidir. Ben internetten araştırdım bu işler başımızdan geçtikten sonra baktım ki Adalet Bakanlığı bu konuda para kazanıyormuş. Yani bir kazanç kapısı haline getirmişler. İstanbul Sözleşmesi'nde Avrupa savaş meydanlarında bileğimizi bükemeyen Avrupa aile yapımızı yıkarak zafer elde etmiştir. Bundan dolayı geçmiş olsun diyorum bütün ümmeti Muhammed'e. Ben Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum buradan.
Sayın Cumhurbaşkanım her fırsatta televizyon ekranlarında evladı Fatihan yetiştireceğiz diyor. Evladı Fatihan dediği anne babaya kan kusturan evlatlar mıdır? Namaz kılmayan evlatlar mıdır? Sabah ezanına kadar PUBG oyunu oynayarak annesini babasını rahatsız eden, ailenin yıkılmasına sebep olan evlatlar mıdır? Sayın Cumhurbaşkanım, biz size oy verdik, bunlar için vermedik. Sayın Cumhurbaşkanım, Allah rızası için sesimizi duyun. Sayın Cumhurbaşkanım, malumunuz İstanbul Sözleşmesi'nin neticesinde bugün bu şu Şubat ayının soğuğunda arabada yatıyorum. Bir İstanbul Sözleşmesi'nin kadının beyanı esastır, erkeğin beyanı geçersizdir saçmalığın neticesinde şu soğuk günlerde ben dışarıda arabada yatıyorum. Bunun vebali kimedir? Ben size soruyorum. Allah rızası için bu konuya eğilin. Ben bana uzaklaştırma veren hakimi de Hakimler ve Savcılar Kurulu'na şikayet etmişim. Emri bil maruf nehyi anil münker vazifesini yerine getirdiğim için bugün bu duruma düşmüşüm. 28 Şubat'ın soğuğu bile bu İstanbul Sözleşmesi'nin soğuğu kadar bizi etkilememiştir. Bugün İstanbul Sözleşmesi aile mefhumunu yerle bir etmiştir. Yani İstanbul Sözleşmesi'ni çıkardıktan sonra kadına şiddet iki katına değil, iki üç katına çıktı. Bu aslında kadınları koruma değil, kadınlara en büyük zulümdür. Kadınlar istismar ediliyor. Kadınlar kendisi istismar ediliyor. Kadınlar da bu kanunu istismar ediyor. Bu İstanbul Sözleşmesi'ni getirerek aileleri perişan ettiğiniz için bundan dolayı halk küstü. Sayın Cumhurbaşkanım, biz sizi seviyoruz. Gelin bir Müslüman olarak nasıl kafirlere one minute dediyseniz Türkiye'deki bu aile yapımızı yıkmaya çalışan Firavun, Ebu Cehil, Nemrut zihniyetli insanlara da one minute deyin. Bu sıkıntıları ortadan kaldırın. Yemin ederim bir seneden fazladır ben evime gidemiyorum ve Allah'a yemin ederim ki ben çocuklarıma da şiddet uygulamadığım halde iftira neticesinde ben bu hallere düştüm. Şu anda 2 milyon erkek evinden uzaklaştırılmıştır. Evinden uzaklaştırmanın neticesinde insanlar çileden çıkıyor, adaleti bulamayınca kadına şiddet iki katına çıkıyor. Ha şunu da söyleyeyim, yeminle söylüyorum ki bu kadına şiddette ne kadar kadının kanı dökülmüşse, bıçaklanmışsa, silahla vurulmuşsa bu canilik kadar da bu kanunu çıkarmak da caniliktir. Bu kanunu çıkaranlar da o kadar canidir, İslam düşmanıdır. Ve bu kadına şiddeti uygulayanların vebalin aynısı da sizin boynunuza yüklenecektir. Bunu bilin. Gelin bu hatalardan vazgeçin. Çok basit bir teklif vereceksiniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne.
Milletvekillerini toplayacaksınız, bu kanunu iptal edeceksiniz. Tövbe edeceksiniz, siz de bu vebalden kurtulacaksınız. Yoksa bu milletin bedduası sizi de perişan edecek. Allah'a hesabınız ağır olacak.